Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Bir daha çalışmayayım. Yani çünkü ben belgeselci değilim. Ve o sırada film eleştiri, sanat sineması falan çalışıyorum yani. Popüler sinemayı bile belki o yıllarda şu andaki kadar çalışmıyordum. Değil mi Aydan? Daha çok sanat filmleri çalışıyordum. Ve dedim belgeseli ben oturayım. Artık o malum burada belgeselciler var. O meşhur klasikleri, hani genel film kurallarındaki hani Bill Nichols'lar falan, onları sonra verdim. Çok ciddi yani burada olup katkı getirmeyi planlamıştım. Yani kafamda öyle bir şey kurmuştum. Ama sonra ne olduğunu bilmiyorum. Benimle hiç ilişki kuran olmadı ve böyle bir ilişki kapandı.
Festival programında da konuşmacı olarak yer verdikleri için bir vefa duygusu olarak başta belediye başkanımız Elif Hanım'a, organizasyondaki arkadaşlarıma da teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Sene 2000'li yıllar, o yıllarda Safranbolu'da bir gerek kamu kesiminden olsun, gerek sivil toplumdan olsun, gerek basınımızdan olsun, gerekse de idari kesimden, valiliğimizden, kaymakamlığımızdan, belediyemizden tabii ki, sivil toplum kuruluşlarımızdan bir şehrimizde bir festival yapma arzusu, isteği doğdu. Bu festivalde bir belgesel film festivali olmasına karar verildi. Niçin belgesel film festivali ne karar verdik o yıllarda? Bildiğiniz gibi işte rahmetli Suha Arın Bey'in zamanında 70'li yıllarda yaptığı Safranbolu'da Zaman filmi bir belgeseldi. Ve Altın Portakal Film Festivali var. Adana'da işte Altın Koza Film Festivali var. İşte Safranbolu'nun film festivalinde de işte bir Altın Safran olsun istedik doğrusu.
26.sını düzenlediğimiz bu festivalde şöyle bir geriye gidelim. Bu festival nasıl ortaya çıkmış, isim anası kimdir ya da babası kimdir, oluşurken neler düşünülmüş, onları merak ettik ve bunu bizlerle paylaşın istedik. Altın Koza'nın aslında direktörü de burada. Mesela o bile kesintiye uğramış. Biz pandemiye rağmen bu festivalin online'da olsa, işte katılım düşük de olsa kesintiye uğramadan devam etmesini çok istedik ve sağladık. Önemli olan bir de çıkış noktasındaki yerinde sayıyor olmamalı. Aslında Altın Safran Uluslararası Belgesel Film Festivali ilk çıktığında bu kentin tek festivali.
Bu misyonuyla da işte ne var ne yok aslında akla gelen ne varsa da bu festivalin içinde programlanmaya çalışılmış. Biz zaman içinde mesela dediniz ya en iyi korunan ev, en iyi restore edilen ev ödülleri, plaketlerinin çakımı da aslında bir amaçla bu festivalin içine konmuş. Ama bir süre sonra zaten o amacına ulaştığını gördüğümüz için biz Sayın Başkanım geçtiğimiz sene itibariyle bu ödülleri UNESCO'ya dahil edildiğimiz 17 Aralık'ta yapacağımız etkinlikler kapsamına aldık. Dedik ki artık bu festival belgesel film festivali. Daha ağırlıkla belgesel yapımcılarını, yönetmenlerini ve oyuncularını biz misafir edelim. Uluslararası boyutta da belgesel yönünü geliştirelim ve Safranbolu'ya bu açıdan katkı sağlasın istedik ve amacımıza ben ulaştığımızı düşünüyorum. Daha da iyi olacak. İlerleyen tarihlerdeki artık 27.sinin 28.sinin çok daha iyi olacağına ben yürekten inanıyorum.
Festivale nasıl başladığımızı anlattım. Ne kadar zor şartlarda, ne kadar komik durumlara düşerek festivali yaptığımızı, tam film gösterirken perdenin düştüğünü, çok şey anlattım ama eksik olmayın. Yani Safranbolular o kadar misafirperver, o kadar açıktı ki her şeyi gönüllü yaptık.
Dolayısıyla çok hani ama yine de şunu söyleyeyim, çok kaliteli, çok nitelikli ortamlarda ve çok güzel şeyler çıktı gerçekten. Bu yoksunluğa rağmen ama şu anda gerçekten imkanlarımız çok iyi. Tabii her gün geçtikçe festival daha da ilerledi, daha iyi bir konuma geldi. O zamanlar da bayağı festivale ilgi fazlaydı. Yine çok sayıda amatör ve profesyonel belgesel film başvuruları oluyordu. Ben kendi adıma böyle bir organizasyonda bulunmaktan hep çok mutluluk duydum.
Defalarca Altın Portakal ödülü aldı. Birçok ödüller aldı. Fakat o hayattayken bizleri son derece mutlu eden bir eylemle karşılaştık. Sayın Mehmet Ceylan döneminde bir meydana onun adının verilmesi. O bizler için inanılmaz derecede önemli bir olaydı. Ondan sonra gelen bütün belediye başkanları ve bütün yöneticiler, Elif Hanım dahil olmak üzere her zaman bu festivalin yürümesinde ve ilerlemesinde son derece önemli işler becerdiler.
Çok değerli konuklar, panelistler. Safranbolu gibi bir yerde böyle bir festivali yapmak kolay değil. Az önce başkanım söyledi. Bu festivalin bugünlere gelmesinde emeği geçen herkesi tebrik ediyorum. Ben biraz kendi penceremizden bakalım. O günlerde sevgili Yanık'la hocamın programından doğan bir olay.
Sayın Valimiz de burada olsaydı keşke anlatabilirdi. Ama maalesef gelemediler. Bugünlere geldi. İşte basının gücü de bu. Az önce başkanım söyledi ya. Dedi ki bu tür festivallere destek verin. Evet, ben de söylüyorum. Bu tür gazetecilere, televizyonlara destek verin diyorum. Daha güzellerini hep birlikte görmek dileğiyle saygılar sunuyorum.
Özellikle diyorum Elif Hanım ve ekibine gerçekten son yıllarda yapılanlarda biz aksaksız gördük. Ha, belki insanlar şunu diyebilir, ya niye böyle bir muhteşem konser yok? İşte az önce söyledi, lütfen Kardemir artık bazı şeyleri görün, sahiplenin, sahiplenin. Yani biz bunu istiyoruz, gerçekten istiyoruz.
Safranbolu'ya hediye ettiği için de Sayın Şefik Dizdar'a da.